Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice 61 ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Kısmetinizin açılması için. Şimdi nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. 20 günlük bir süreçte dediğiniz şekilde işleminiz olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak çıkartın ve dediklerimi uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.